on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü sebebiyle Kocaeli Valiliği Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde program düzenledi. Programda Körfez Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri sahne gösterisi sergiledi.
Ölürsem şehit, kalırsam gazi. Gidiyorum ben. Ateşkes!
Bir Hilal Uğruna isimli verilen tiyatro performans oratoryo gösterisi salondaki izleyicilere duygu dolu anlar yaşattı. Ayrıca on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü sebebiyle düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Programa Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Deniz Eğitim ve Öğretim Garnizon Komutanı Tuğamiral Ayhan Gedik, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak, İl Emniyet Müdürü Veysel Tipoğlu, Başsavcı Habib Korkmaz, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Ümit İlbayı, İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya, Kocaeli Baro Başkanı Bahar Gültekin Candemir, İl Müftüsü Sinan Cihan ve çok sayıda protokol üyesi katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okumasıyla başlayan programda Üsteğmen Fatih Pekdemir, Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na giriş sürecini ve Çanakkale Savaşı'nın Dünya Savaşı'ndaki kilit rolü hakkında bilgi verdi.
Karşı tutumuydu. Ancak İngiltere ve Fransa Osmanlı ile ittifaka yanaşmadı. Bunun üzerine Osmanlı devlet adamlarına hakim olan Almanya yakınlığı ve ülkede bulunan Alman askeri heyetlerinin de lobi faaliyetlerinin etkisiyle iki Ağustos'ta Almanya ile gizli bir ittifak anlaşması imzalanması oldu. Ancak savaşmaya devam etti. Boğaz'a ilk giren gemi olan Agamemnon zırhlısı ise aldığı hasarla harp sahnesini ilk terk eden gemi oldu. Başta Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere vatanın bölünmez bütünlüğü, Türk ulusunun huzur ve güvenliği için hayatlarını feda etmekten çekinmeyen aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz.